Aktüel TV'den merhaba. Bugün seçimlerle, yerel seçimlerle ilgili konuşacağımız yer Zeytinburnu. Zeytinburnu 58 Bulvar'ın en sonundayız. İstasyonun hemen yanındayız. Şimdi çevirdiğimiz herkese seçimleri soracağız. Merhaba.
Merhabalar.
Adınız neydi?
Abdullah.
Peki seçimlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir seçim olacak inşallah.
Kimden yana tavır alıyorsunuz?
Ben kurumcuyum.
Kurumcu. Güzel. Burada ikinci bir aday var. Yeni CHP'nin adayı.
Olabilir.
Tanıyor musunuz? Nereden tanıyorsun?
İmam.
Daha yeni geldi buraya çünkü.
Zeytinburnu adayı mı?
Zeytinburnu adayını söylüyorum.
O Metin Doğan vardı o.
Olmadı. Şimdi Ömer Arısoy'la Onur Soytürk. Ömer Arısoy mu Onur Soytürk mü?
Sonuna kadar Arısoy.
Seçimde kime oy vereceksin?
CHP'ye.
Tanıyor musun Onur Soytürk'ü?
Tanıyoruz.
Ne kadar tanıyorsun? Yani ne yapmış bundan önce?
Daha önce mimar kendisi.
Mimar, doğru.
Çok tanıyoruz kendisini. Evet.
Zeytinburnu ile ilgili projelerini biliyor musun?
Sadece kentsel dönüşüm ilgili bir şey söyledi. Kentsel
Kentsel dönüşümde ona mı güveniyorsun?
Evet.
Merhaba.
Merhabalar.
İsim neydi?
Volkan.
Volkan, oy kullanıyorsun değil mi?
Abi yaş yetmiyor benim.
O kadar yaşı yetmiyor mu?
Yok, 17 yaşındayım ben abi.
25 gibi gösteriyorsun.
<laughs> Doğrudur, herkes öyle diyor.
Teşekkür ediyorum. Sen de aynı.
Arkadaş kullanabiliyor abi.
Sen kullanabiliyor musun?
20 yaşındayım abi ben.
20 yaşındasın.
Evet.
O zaman rahat kullanıyorsun.
Bu hangi kanal?
Aktüel. Bak.
Anladım.
Şimdi aktüeli söyler misin?
Ne?
Zeytinburnu'nda mı oturuyorsun?
Evet.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksin?
Kimseye.
Tamamen tarafsız mısın?
Evet.
Hiçbir tarafın yok mu senin?
Yok.
Bir taraf olan bertaraf olur derler. Ya tarafsız olma yani.
Tarafsızım abi ben.
Hiçbir görüşün yok mu senin?
Yok.
Görüşsüz bir gençlikle karşı karşıyayız şu anda. <laughs> Hiçbir fikir olmayan. İsim neydi?
Burak.
Burak. Burak değil mi? Peki Burak, hayatta başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Merhaba.
Merhaba.
İsim neydi?
Zeyyat Omay.
Seçimde oy kullanıyorsun değil mi burada Zeytinburnu'nda? Ne zamandır Zeytinburnu'ndasınız?
Valla 2000'den beri.
2000'den beri belediyeden memnun musunuz?
Şahsen memnunum. Benim bir şeyim, emekliyim.
Emekli olunca memnun mu olmak gerekiyor?
He. Yani benim bir şey.
Belediyenin çalışmalarını biliyor musunuz?
Çalışmalar da iyidir. Ömer Ersoy, şey nedir ismi? Murat Aydın, çoklarla şey Adil Emecan.
Evet. Şimdi Ömer Arısoy var. Bir de CHP'nin adayı var. Onur Soytürk.
İyidir, iyidir. İyi diyelim, iyi olalım.
İyi diyelim, iyi olsun.
Ha, iyi olsun.
Peki
Bir faydası olmuyor. Şahsımıza belediyenin ne faydası olacak?
işte belediyenin hizmetleri var işte.
Ya faydası yok yani.
Yani yürüyeceğin yolları, gezeceğin parkları yapıyor.
Aynı, aynı öyle, aynı, aynı doğrudur.
Peki Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Yapıyorlar.
Murat Kurum mu, İmamoğlu mu?
İmam.
İmamoğlu.
İmamoğlu'na vereceğiz.
Niye burada Ömer Arısoy'da orada İmamoğlu?
Millet İmamoğlu için çok iyi bir adam diyorlar.
Ne yaptı şimdiye kadar?
Bizim tercihimiz. Her şey yap. İstanbul'u İstanbul yapan odur.
İsim neydi?
İsim Gülay.
Peki seçimlerde ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneceğiz? İmamoğlu.
Zeytinburnu'nda
Zeytinburnu'nda da yeni bir şeyimiz var, adayımız, ona vereceğiz.
Tanıyor musunuz adayı?
Ya şey buraya geçen hafta şey yaptılar, oraya geldi, orada tanıdık.
Daha önceden tanımıyorsunuz.
Daha önceden anlattığı kadarıyla iyi bir insanmış, iyi işler yapmış. Valla Ömer Arısoy'un biz bir şeyini görmedik, faydasını, kötülüğünü de görmedik. Ya çalışıyor işte.
Şimdi biz belediye seçimleri yapıyoruz ya.
Ama Erdoğan her şey Erdoğan karıştığı için ben yani emekli maaşlarının düzelmesini istiyorum.
Ben Zeytinburnu'ndaki yerel seçimden söz ediyorum.
Ama her şeyi Erdoğan yönetiyor.
Seçimi de mi?
Evet, evet.
Zeytinburnu'nda mı?
Evet, her şeyi Erdoğan.
Ne?
Her şeyi Erdoğan. Yani AK Parti'de öyle, her şey Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. İsim neydi?
Yani.
Ekrem İmamoğlu.
Tamam söyle işte, ne var bunda yani?
Söyleyeceğim, fırsat bırakmıyorsun ki kardeşim. Senin mi?
Bak.
Bir soru sordum.
Önce isim, ben isim sordum önce.
Ha, tamam işte bekle, senin kadar hızlı konuşamayız.
Tamam doğru.
Ha, Benim yaşım 73.
Sakin.
Bugüne kadar gelmiş geçmiş hükümetlerde en kötü hükümet bu kadar.
Tamam, hükümeti geçtik şimdi.
Hı, tamam.
Şimdi seçimlere geldik.
He?
Seçimlere geldik. Belediye seçimlerine.
Evet.
Şu anda 31 Mart'ta yapılacak seçimlerde kime oy vereceksiniz? Zeytinburnu'nda ve İstanbul'da.
Söyledim, İmamoğlu'na dedim.
Zeytinburnu'nda İmamoğlu mu var?
Ha hayır.
Zeytinburnu'nu söylemeyiz.
Ha.
Niye söylemiyorsun?
Ha, şimdi Zeytin, bak benim Zeytinburnu'ndaki
Ya benim özelim, ne yapacaksın?
Özeli mi kaldı bu işin?
Geneliyim ben sana.
Zeytinburnu'ndaki belediye başkanıyla benim hiçbir problemim yok.
Özeli mi kaldı bu işin?
Benim problem öbürü.
O zaman Tamam.
Tamam. Onun için o fark etmez.
O zaman Ömer Arısoy'a vereceksin.
Verebilirim de vermeyebilirim de.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Seçim mi? Abi ben kimi destekliyorum biliyor musun? Ben Murat Aydın'ı destekliyorum abi.
Beykoz'a gideceksin o zaman.
Yok abi Beykoz'da değil ki o.
<laughs>
Antalya'da değil mi abi o?
Allah Allah. Orada otobüs kalkıyor, orada bekliyor.
En iyisi kim biliyor musun bak?
<laughs> Çok güzel. Bak Murat Aydın idi. 5 yıl önce değişti. Ömer Arısoy oldu şimdi.
Aynen Ömer Arısoy. En iyisi Fuat Kurum. Fuat Kurum, Murat.
Murat Kurum.
Ha Murat Kurum.
Murat Kurum İstanbul'da. Zeytinburnu'nda diyorum.
Zeytinburnu'nda Ömer Arısoy değil de CHP'nin adayı. Ama İstanbul'da Ekrem İmamoğlu net.
Karar versen de.
Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum diyorsun, Ekrem İmamoğlu diyorsun.
Ekrem Veba.
Ekrem Kurum de bari.
Ekrem Veba.
Ekrem Kurum de.
<laughs>